Bodrum'da bir araya gelen vatandaşlar, Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin geri çekilmesini istedi. Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. Kanun teklifine karşı olan hayvanseverler, Başka Bir Hayat Diliyorum Derneği ve Bodrum Kent Konseyi çağrısıyla tepkilerini gösterdi. Bodrum Belediye Meydanı'nda bir araya gelen vatandaşlar, "Yasayı geri çek, katliam yasasına hayır, öldüren değil yaşatan yasa istiyoruz" yazılı dövizler açtılar. Meydandan geçen sürücüler de korna çalarak eyleme destek verdi. C H P İlçe Başkanı Tuna Işın, Türkiye İşçi Partisi İlçe Başkanı Pınar Göktürk, DEM Parti İlçe Başkanı Hülya Bayar'la İYİ Parti İlçe Başkanı Ogün Yıldız konuşma yaparak karşı oldukları yasayı geri çekme çağrısı yaptı. DEM Parti İlçe Başkanı Bayar'ın konuşması sırasında meydandan geçen bir kişinin "Siz de askerlerimizi öldürüyorsunuz" demesi üzerine kısa süreli tartışma yaşandı.
Hayır kardeşim. Siz de askerlerimizi öldürüyorsunuz. Siz de askerlerimizi öldürüyorsunuz. Hayır.
Kimsin sen? Kimsin sen? Git buradan. Gerizekalı. Susturun şunun ağzını kapatın ya.
Hiçbir şeyde ortaklaşamıyor musunuz lan bu ülkede?
Pislik.
Hiçbir şeyde ortaklaşamıyor musunuz bu ülkede?
Allah kahretsin ya.
İsmi öğrenilemeyen vatandaş daha sonra bölgeden ayrıldı. Eylemde basın açıklamasını Muğla Barosu adına avukat Arzu Ayyıldız yaptı. Ayyıldız şunları dile getirdi.
sıfır yedi iki bin yirmi dört tarihinde A K P, A K P tarafından hazırlanan ölüm yasası teklifi maalesef meclise sunuldu. on yedi maddelik teklif, bel-, teklifte belediyelere özetle yasaklı ırkların huyuna suyuna, sağlıklı olup olmadığına bakılmaksızın direkt olarak hepsinin öldürülmesine, saldırgansa öldürmeleri, yaşlıysa öldürmeleri, öldürülmeleri, barınağa istif edilerek, barın, e, barınaklara gönüllü sokulma, sokulmayarak, üst üste yığılarak yine öldürülmeleri emrediliyor. Yani her şartta öldür. Gönüllü sokma, öldür. Onlar buna ötenazi için imkan tanımak demişler. Yani köpekler kendi hür iradeleriyle ölmek istediklerini beyan edecek ve gerekli belgeleri imzalayacak, usulüne uygun olarak öldürülecekler. Türkiye'de insanlara tanınmayan ötenazi imkanı hayvanlara tanınıyor. Belediyelere köpek popülasyonunu azaltmak için kısırlaştırmadan çok daha maliyetli bir yöntem olan ilaçla öldürme yöntemini görev olarak yüklüyorlar. Türkiye'de bin üç yüz seksen dokuz belediye ve sadece yüz beş bin kapasiteli üç yüz otuz iki barınak bulunmaktadır.
Mevcut barınaklar da ağzına kadar tıklım tıklım doludur. Bahsi geçen dört milyon sokak köpeğini hangi barınağa nasıl yerleştirecekler merak ediyoruz. iki bin yirmi bir yılında çıkarılan yasa ile nüfusu yirmi beş bini aşan belediyelere iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar barınak yapma zorunluluğu getirildi. Ve kötü koşullarda olan barınaklara da iyileştirilmek üzere belirli süreler verilmişti. Bu sürelerde yükümlülüklerini yerine getirmeyen belediyelere gerekli yaptırımlar uygulanmadı. Yine belediyelere barınak kurmak üzere bu kanunda da dört sene daha süre veriyorlar. Peki bunca hayvanı nereye toplamayı ve topladıktan sonra ne yapmayı planlıyorlar? Barınaklardaki sahiplendirme oranlarının ne kadar düşük ve hatta mucizevi olduğunu aslında onlar da çok iyi biliyorlar. Peki seslenmek istiyorum. Siz kimi kandırdığınızı sanıyorsunuz? Bilimden, gerçeklikten uzak birçok manipülatif gerekçe sunarak milyonlarca köpeğin katledilmesinin haklı olduğuna halkı inandırmak için canlı yayınlarda insanların gözünün içine baka baka yalan söylüyorlar. Türkiye'de kız, kuduz riski varmış, turistler bu yüzden gelmiyormuş. Turistlerin gelmeme sebebinin sokaktaki kedi köpek olmadığını onlar da çok iyi biliyorlar. Aksine belki de Avrupa'dan medeni olarak ileride olduğumuz tek husus ve bize özendikleri tek şey sokaklarda kedi ve köpeklerimizle sosyal olarak yaşayabiliyor olmamız. Ayrıca yeni kanunda gerekçe olarak sunduğunuz kuduz rakamları ha, kuduz olan hayvan sayısı değil, kuduz aşısı olan insan sayısıdır. Ki onların da çoğunun hangi amaçlarla yaptırıldığını biliyoruz. Eğer iki bin yirmi dört Türkiye'sinde hala kuduz varsa bunun suçlusu yine sizsiniz. Evcil hayvanlara kuduz aşısı yapmayan belediyeleri ve yaban hayvanlarını aşılamayan orman ve tarım müdürlüklerini görevlerini yapmadıkları için cezalandırmadınız, denetlemediniz. Siz insanları inandırabilmek için kuduz mikrobunun yaban hayvanına köpekten bulaştığı iftirasını bile çekinmeden atabildiniz.
Ay Yıldız'ın konuşması sonrası Muğla Veteriner Hekimler Odası temsilcisi Aydan Sakallı'yla uzman klinik psikolog Çağla Ataç da konuşma yaparak yasayı geri çekin çağrısında bulundu. Eylemciler daha sonra Tepecik Meydanı'nda oturma eylemi yaptı. Oturma eyleminin her akşam saat yirmide yasa geri çekilinceye kadar devam edeceği ifade edildi.